Salam, kanalimi gadirli izarlaylary, öğreni, kanalimize hoş geldiniz. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel tomaşaçyylary haýşy bilen haýyr-sahawat çiresinde duet atylar. Sögüleri ýyzy gatarildi. Tehli wikmejiklikler meni hasabatymda dowam etmezden ozal. Kanalyma azilmagi, habarnamalary işgeleşdirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Üns beri. Bir wagtlar şowbizde iköp gürleşin jübütleri biri bolan Barış Baktaş we Umur Yüksel. Dün akşam tomaşaçylary özüne çeken pursat bilen baş sahypa çykardy. Uzak wagtlap gatnaşyklarýarna garamazdan. Uzak wagtlap ayrylşan ikisi. Dünkü haýyr-sahawat çiresinde garaşylmadyk akdada sahnada gapdala çykolar. Tomaşaçylary haýşy boýunça üze çykan bu garaşylmadyk duet. Otagdakylary we sosyal medyada göne alynda yzarlaýan mülerçe adamy herekete getirdi. Bu pursatlar disazly Ç Y K edildi. Şeýle hem, dugulary parady, geçmişe alanmagi we belki geljege tarap T Z E olu nişanidi. Sahnada ilkinji bolup Ç Y K eden Barış Baktaş, mikrofony almazdan ozal tisirli A D M A T D ve tomaşaçylara üzlenip. Şu gün akşam bizdi kömek soramak için D L. Yüregimizde atlamalar içinem geldik, dedi. Umur Yüksel sahna çaykmaga çagirildi. Şol pursatta otak demini Alip, D Y M D Y. Gözlerini duşan pursatı. Bir jübüti D L'de, bir vaktlar uli sögini şadi bolan iki üregi birleşmegi Ali doldu. Duet hökmünde salan Adimi, erine etirişleri Ali dugudaştı. Annanizluk çavesi, onalizlikten gebolu. Bu A D Y M. Bile bolan vaktlarında Y G Y'den adan Adimidi. Sögüsini alamatlandıran sosyal ulgamlarda muştakları bilen palaşan Adimidi. Her söz, Adimi her sazı. Geçmişteki hat Ali gulagmi dalandı. Hamuri vaktal vaktal gözaşları. Barış'ı gözlerine seredişi Ali sözleri, sahnada baştan geçiren fiziki akaynik pursatları. Bulary hemmesi ignananları hemmesini harekete getirdi. Duşuşuktan so tescirler sosyal medini bastı. Mülerçe tescir, ikisi. Sahnada bilelikte vadi döretti, sögüsi tizeden vanlanar, muni bilelikte atmak D L'de. Dumak ve aralarında kuçkun ente köçmedi, Ali tescirler ünsümüzü çekti. Kabir vanköerler, bu, yıllar boy boğun alma Ali duetti deyip. Kibirleri, bu di hayır sahavat gecesi D L, ürek gecesi deyip vemlediler.
Akşamdan so sahnani gören Raal, Akingi we uzak wagtlap ýüzbe-ýüz gürleşip, Mayş şeari hasam güçlendirdi. Amur Barış'a uyaşlyk bilen dekdi we Y L G R D Y, Barış. Hoşlaşanda, hemme zat üçin sag bol, dedi. Habar videozgaylary hekani aldy. Resmi beyannama entek çap edilmese de, olary nazary we beden dili köp gürlän alidi. Gatnaşyklaryny gutarmak nisepbi. Barada goşmaça maglumat bermedik Raal haýyr-sahawat çiresinde duşuşyp. T Z bölüme başlan didikler barada sorak berdiler. Ç R gatnaşan kabir akin dostlar. Olar henizem biri-birini söyler. Belki, bu sahna olar üçin başlangyçdyr diýip, Van köerler. Bu jübüti duşuşmakya sabirsizlik bilen garaşarlar. Bulary hemmesinden so bir zat aniklikna galar. B.